Geçebilse.
Şu anda sürüyor. Göğüs çaprazından budadı. Oradan çangal attı.
Oyunda tempo bir anda bakın ne hale geldi. Tek koluyla yine kasnaktan yakaladı. Kavradı resmen orada.
Şu anda güreş yüzde elli beş. Recep Kara yüzde kırk beş. Mehmet Yeşil Yeşil arasında güreş Recep Kara'ya doğru yükselmeye başladı. Eğer oradan koltuk altı tekrarlarsa, tekrarladı. Bastırabilir. Kafayı sokup bastırdı, bloke etti.
Türkiye Cumhuriyeti baş pehlivanı oluyor Recep Kara.
Davullar.
Koltuk altından geçti, bastırdı, puan aldı ve rakibini mağlup etmeyi başardı. altı yüz elli beşinci Kırkpınar Yağlı Güreşlerinde baş pehlivanlık finalinin galibi oldu.
Güreşlerinde
Recep Kara altın kemerin sahibi.
Büyükşehir Spor Kulübü'nün pehlivanı Recep Kara Türkiye Cumhuriyeti baş pehlivan olmuştur. Antalya Serik Belediyesi'nin pehlivanı Mehmet Yeşil Yeşil ikinci olmuştur. Her iki pehlivanımızı da coşkuyla alkışlıyoruz.